Kazakistan'ın başkentinin ismi yeniden Astana oldu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev başkentin isminin Astana olmasını onayladı. Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in 2019 yılının Mart ayında görevi bırakmasının ardından ülkenin başkentine adı verildi. Astana'nın adı değişerek Nursultan yapıldı. Kazakistan'ın başkenti yeniden Astana'ya döndü. Hayır, geç, Bugün kizik... Kazakistan milletvekilleri ülkenin başkentine eski adı Astana'nın verilmesi önerisinde bulundu. Öneride halkın başkentin yeni adını kabullenemediği belirtildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev bu öneriyi kabul etti. İsmi Nur Sultan olarak değiştirilen başkentin isminin yeniden Astana'ya dönüştürülmesini onayladı. Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Ruslan Celdibay, kurucu Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in ismini taşıyan diğer tesislerin ismini koruması gerektiğini dile getirdi. Başkent isminin değişmesi için Kazakistan Cumhurbaşkanı tarafından ilgili kararnamenin imzalanması bekleniyor.